5 Mayıs 2021. Bazı çeşitlerde üşüme var. Şimdi bunları aşılayacağız. Özellikle soğuk bölgedeyseniz, soğuk iklimdeyseniz kalın özlü aşılar ve kalın özlü çubuklar dikmemeniz lazım. Şimdi göstereceğim sizlere. Şu gördüğünüz ince bir özdür. Yani bu ince özdür. Bunu aşılayabilirsiniz. Bu üşümez. Üşüme yapmaz. Şimdi üşüyen cinse bakarsanız, şimdi üşüyen cinsin özüne gösteriyorum size. Şimdi görüyor musunuz aradaki farkı? Yani bu dikerken veya aşılarken bu öz kalın olmayacak. Eğer bu öz kalın olursa bu çubuk en ufak bir soğukta üşüyor. Yani size verim vermiyor. Yani soğuklara dikilmeyen bir. Yani eksi 1'e bile görse dikmeyeceksiniz bunu. Ama bu ince bir özdür. Yani ince özler suyu az tuttuğu için üşüme yapmaz. Ama lakin kalın özlüler suyu fazla depoladığı için üşüme yapıyor. Yani donuyor, don da bunu ister istemez vuruyor. Şimdi bunun aşısını yapacağız. Önce ağacımızı kestik. Ağaçlar 3 yaşında. Bir 100 kadar ağacı kesmek zorunda kaldık bu yüzden. Bu yerden sürerse mesela toprak seviyesinde mesela yer bağı yaparsanız bunlar yani kurtarma şansı oluyor. Bunları da denedik. Toprak bağda kurtarma şansı oluyor.
Aşı açılırken bıçağınızın çok keskin olması lazım. Bıçak keskinse dümdüz gider ve aşı sizi yormaz. Ama bu sefer anacı da güzel oturur. Kesinlikle tutar. Geçen yıl buraya biz Antep karası diktik. Yaklaşık 500 tane falan kestik. Antep karası da aynı şekilde. Soğuğa şahane bir üzüm ama lakin soğuğa dayanamıyor. Bu yaptığımız aşılardan bir bazıları tutmadı. Tutmayanlar yerden geldi. Yani zeminden suydu. Onlar da bu sefer garip bir şey ki onlarda da üşüme olmadı. Mesela yer seviyesinde üşüme yapmadı onlar. Mesela böyle ağaç kalınsa zaten buna herhangi bir şey sarmanıza gerek yok. Bu bunu sıkıştırıyor. Bu bu şekilde de tutabilir. Ne olur? Boşlukları selpak, peçete veya bir şeyle dolduracaksınız. Su akışkanlığını yani nemini koruyacak. Ondan sonra sıkıntısız bir şekilde bunlar tutar. Zaten bunlar tuttu mu bir de yani ağacı kendi başına bırakmayacaksınız. Nasıl kendi başına bırakmayacaksınız? Bunu eğer ki kendi başına bırakırsanız yerlerde sürünürse bundan verim almanız 2-3 yılı bulur. Ama lakin bunu direkt yukarı tele alırsanız veya dimdik bunu bir ağaçla bağlarsanız bu 5-6 metre net sağ sol dal veriyor ve ikinci senesinde muazzam bir şekilde verim alıyorsunuz. Yani kesinlikle yaptığınız bir işi ticari olarak yapıyorsanız boş bırakmayın. Boş zamanınızda bağın içinden çıkmayın. Sürekli gezin. Ama bunun sistemi bu. Buna herhangi bir şey bağlamaya falan gerek yok. Bu şekilde bunu kurtarır. Bunu kapatıyoruz şimdi. Kapatırken sallamadan yavaş, acele etmeye gerek yok. Kapatıyoruz. Çünkü en ufak bir şeyde oynar, kırılır. Hiç gerek yok. Aceleye gelmez bu işler. İşte olay budur.